Ehli Sünnet Alimler Birliği'ni kursunlar. Buraya Diyanet'teki yani doçent, profesör gibi insanların, Diyanet diyorum, ilahiyattaki, Diyanet hep Ehl-i Sünnet yani genelde öyle oluyor. İlahiyat da çok çıkıyor bu kader yok, şu yok, bu yok. İlahiyat da çok çıkıyor. İlahiyat ve İmam Hatiplerdeki hocalardan buraya üye olsunlar. Anladın mı? Oraya üye olurken de önüne geleni üye yapmayacak zaten bu hoca cemaati. Niye? İtikadını sorgulayacak. Kader yok diyen oraya kabul edilir mi? İsa Aleyhisselam inmeyecek diyen Mustafa Karataş oraya kabul edilir mi? Ehl-i Sünnet'in bütün metinlerini inkar ediyor. Mehdi çıkmayacak diyen oraya alınır mı mesela? Hadisleri inkar ediyor bunu diyen mütevatir hadisleri. Şimdi böyle bir birlik kurulsa, buna tabii Şia alınmaz, Vehhabi alınmaz. IŞİD kafası işte, Vehhabi IŞİD kafası. Alınmaz. Şimdi oraya da değineceğim. Ondan sonra efendim kaderi inkar eden bu kafa alınmaz. O zaman ne olur? Biz de deriz ki adam diyor ki bana belediye konuşmacı çağıracağım diyor. Ne yapayım diyor ben şimdi. Hoca efendi diyor. Seni çağırayım gel diyor. Ben her yere nasıl gideyim? Belediye de haklı. Din adına bir konuşmacı çağıracak. Adamı konuşmacı diye çağırıyor. Adam kader yok diyor. Belediye başkanı ne bilsin bunu zavallı adam. O zaman mutlaka bu memlekette Ehl-i Sünnet Alimleri Birliği kurulup İmam Hatip ve ilahiyatlardaki hocalardan buraya üye olanların artmasıyla en azından o birliğe telefon eder. Ehl-i Sünnet hassasiyetçi olan bir belediye veya dernek veya vakıf der ki sizden hoca istiyorum der. O da hatiplerden orada gününe göre, müsaitliğine göre önceden randevusunu verir. Çünkü rastgele adam televizyona çıkartılırsa, altında Doç Prof yazıyor diye konuşmacı yapılırsa işte durum Kontivi'nin durumuna düşersin. Doğru mu konuşuyorum? Yanlış konuşuyorsam söylersiniz. Şimdi bunu mutlaka kurun.